Kuzen, kuzen. Efendim Kaan. O yanındaki siyahlı kız kim? Evet Kaan, o yanındaki siyahlı kız kim? Şey benim... O benim kankam. Ha, tanıştığıma memnun oldum. Ece bak, bu Büşra. Hangisi şu? Şu turuncu kafa mı? Hayır, şu kırmızı kafa. Ha, tamam. Bu da Berkcan. Ha, tamam anladım. Bu da Ece. Tanıştığıma memnun oldum Ece. Ben de. Ben memnun olmadım ama. Ama ben tanıştığıma memnun olmadım. Ece ne yapıyorsun ya? Hı, bana ne? Ece dur. Biraz saygılı davranır mısın? Bana ne ya? Ece. Bana ne ya? Ece dur. Bizim yüzümüzden mi gitti yoksa aa, ne bileyim bir şey için mi gitti? Bilmiyorum ki. Neden bizimle tanışmak istemedi acaba? Hı, bilmem. Ha neyse, soğuk oldu, hadi eve gidelim. Hadi. Hı.
Tenin sinmiş yastığıma. Dün gece terk etmeden önce içimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbi atan ölü bedenler hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak.